Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda din kültürü ve ahlak bilgisi dersi kapsamında 9. sınıf 2. dönem 1. yazılı örnek sınav sorularını ve cevaplarını ele alacağız. İnşallah bu videoyu izledikten sonra sizler de sınavlarınızdan daha güzel, daha yüksek notlar alabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim deyip sorularımıza geçelim. Birinci soru: İbadet nedir? İbadet ederken dikkat edilmesi gereken ilkeler nelerdir? Listeleyiniz. İbadet, kişinin Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla yaptığı davranışların hepsidir. Namaz bir ibadettir, oruç bir ibadettir, hac bir ibadettir. Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla bunları yapıyoruz. Dolayısıyla Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla yaptığımız davranışlara ibadet diyoruz. Peki ibadet ederken nelere dikkat edilmesi gerekir? İman. İman içerisinde, takva içerisinde bu ibadetleri yapmamız gerekiyor. Ve niyet. Niyetimizin salih olması gerekiyor. Samimi olmalıyız ibadetlerimizde. Takva sahibi olmalıyız. Yani Allah'ın emirlerine uygun bir şekilde hareket etmeliyiz. Tefekkür içerisinde düşünerek bu ibadetleri yerine getirmeliyiz. Gösterişten uzak durmalıyız ve Allah'ın rızasını gözetmeliyiz. Yani birisi beni görsün diye, şu şöyle bu böyle desin diye değil de sırf Allah rızası için onu yapmak önemli olan burada. Ve ibadetlerde acele etmemek. Mesela namaz kılarken acele etmemek gibi. Ve sabırlı olmak. Her gün namaz kılmak zor gelebilir. Bunlarda da ne yapmalıyız? Sabırlı olmalıyız. İbadetler bunu gerektirir değerli arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. Namazın dışındaki ve içindeki şartları açıklayarak yazınız. Evet, namazın dışındaki farzlar ve namazın içindeki farzlar. Namazın dışındaki farzlar 6 tanedir. Namazın içindeki farzlar da 6 tanedir. Ben cevapların hepsini önceden yazdım. Bunu yapmamın sebebi videonun çok uzun olmasına engel olmak değerli arkadaşlar. Video esnasında bunları yazarsak video çok uzun olabilir ve siz de sıkılabilirsiniz. Evet, namazın dışındaki farzlar nelerdir? Hadesten taharet, necasetten taharet, setri avret, vakit, kıble, niyet. Hadesten taharet, gusül, abdest veya teyemmüm almak. Necasetten taharet, bedenimizi, elbisemizi ve namaz kılacağımız yeri temizlemek. Setri avret, örtülmesi gereken yerleri örtmektir. Vakit, kılacağımız namazın vaktinin girmesi. Mesela biz sabah namazını öğle namazı vaktinde kılamayız değil mi değerli arkadaşlar? Bunun gibi.
Kıble, yani biz buna istikbali kıble de diyebiliriz. Kıbleye yönelmek, namaz kılarken Kabe'ye yönelmek, niyet, kılacağımız namaza niyet etmek. Hangi namazı kılıyorsak ona göre niyet ediyoruz. Namazın içindeki farzlar, şartlar ise şunlardır. İftitah tekbiri, kıyam, kıraat, rükû, sucud, buna secde de diyebiliriz ve kade-i ahire. İftitah tekbiri namaza başlama tekbiri almak. Namaza Allahu Ekber diyerek başlamak. Kıyam namazda ayakta durmaktır değerli arkadaşlar. Kıraat namazda Kur'an okumak. Mesela Sübhaneke duasını okuyoruz. İşte Fatiha okuyoruz. Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure okuyoruz. İşte Kur'an'dan ayetler okumaya da biz kıraat diyoruz. Rükû namazda eğilmektir değerli arkadaşlar. Secde alnı ve burnu secdeye değdirmektir, secdeye gitmektir. Kade-i ahire de son oturuş anlamına gelir. Namazın sonunda, yani selam vermeden önce ettehiyyatı okuyacak kadar oturmaktır. Burada kade-i ahire diyoruz. Üçüncü sorumuz. Hükümlerine ve yapılışına göre ibadetler nelerdir? Arkadaşlar, hükümlerine göre ibadetler farz, vacip, sünnet. Farz ibadetler Allah'ın yapılmasını kesin olarak emrettikleridir. Mesela 5 vakit namaz gibi arkadaşlar. Vacip, farz kadar kesin olmamakla birlikte yapılması emredilenlerdir. Örneğin yatsı namazının 3 rekat vitri nedir? Vaciptir. Bir de sünnet vardır ki sünnet de Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı ve yapmamızı tavsiye ettiği davranışlar ve ibadetlerdir. Mesela cuma günü banyo yapmak nedir? Sünnettir değerli arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuza geçelim. Dördüncü soru. Metindeki bu bilgi ibadetlerin toplumsal faydaları ile nasıl ilişkilendirilebilir? İslam'ın en güzel şekilde yaşandığı dönemlerde insanlar evlerinin kapılarını kilitleme gereği duymazlarmış. Hırsızlık ve gasp gibi olaylar neredeyse yok denecek kadar azmış. Evet, burada neye ulaşıyoruz? Toplumdaki huzuru ve mutluluğu arttırır ibadetlerin yapılması. Yine insanlar bu sayede birbirlerine güven duyarlar değerli arkadaşlar. Beşinci soru. İslam'da salih amel de ibadetler kapsamında değerlendirilir. Kişinin Yüce Allah'ın rızasını kazanmak için yaptığı her davranış salih ameldir. Bu bilgilerden hareketle sizler de okulunuzda ne gibi salih ameller yapabileceğinizi düşünerek 3 örnek veriniz. Mesela ne yapılabilir? Ramazan ayında Ramazan kolisi hazırlayıp Gazze'ye göndermek ya da vakıflara verip vakıfların göndermesine destek verebiliriz. Askıda kırtasiye uygulaması.
Yine okul bahçesindeki çöpleri toplamak gibi bunları daha da arttırabiliriz değerli arkadaşlar. 6. soru. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize ibadet edin ki Allah'a karşı gelmekten sakınasınız. Bakara suresi 21. ayet. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Zariyat 56. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Hicr 99. Yukarıdaki ayetlerden çıkardığınız mesajlar nelerdir yorumlayınız. Evet değerli arkadaşlar, buradan şu mesajları çıkarabiliriz. Allah her şeyin yaratıcısıdır. Allah'a ibadet etmeliyiz. Allah'ın emrettiği şeyleri yapmalı, yasakladığı şeylerden uzak durmalıyız. Cinler ve insanlar Allah'a kulluk etmek amacıyla yaratılmışlardır. Ve ibadet ömür boyu devam eden bir süreçtir değerli arkadaşlar. Buradan bu ilkeleri, mesajları çıkarıyoruz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik kıymetli arkadaşlar. Sonraki videolarda, derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.